Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Outlast birin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Hatırlarsanız bir tane şerefsiz bir adam vardı. O bizim parmaklarımızı kesmişti ya. Pislik. Şimdi devam edeceğiz. Ne oluyor lan?
Somebody there.
Dayı. Ben seni önceki videoda görmüştüm. Tövbe tövbe. Gözükmüyor. Yaran kesmiş.
I'm not a patient.
Dayı ne istiyorum ben? İstediğini yapayım. Seni kurtarayım mı?
Just like him.
Kafasına don bağlamışlar ya.
Trager.
Trager mı? Ha, o adamın adı Trager.
He's still alive. Still just finicky sniper.
Ya senin kafada gitmiş yemin ediyorum.
He worked too well.
Gelmez değil mi?
They couldn't control it.
Seni dinliyorum vallahi be.
And you can't control it. Nobody. Nobody.
Sakin ol lan.
Nobody! He'll find you. He'll kill you.
Geldi lan.
He's coming now. Trager!
Trager geliyor.
Trager!
Bağırma, bağırma, öküz. Eyvah. Trager geldi.
Hold up there, buddy. I'll be right with you.
Gelme gelme. Gelme gelme. Ananı satayım. Yo. Koş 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 koş. Asansör. Dur lan, asansör çalışmıyordu. Ya anahtar lazım. O adamın anahtarı lazım arkadaşlar galiba. Anahtar var onda galiba. Ay, ne kadar galiba dedim. Açalım şurayı, nereye gidiyoruz? Bakalım. Aa. Sıkışırsak bu taraftan gideceğiz artık. Bir şey var mı burada? Pil falan. Gizli pil. Neyse boş ver büyük. Abi neredeyim ben ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ses ne Allah'ını seversen ya. Burada mı? Kafamda sokayım.
Adamlar çıkmış. Bağlamış hep adamlar. Dayı sen kör müsün? Oradan görürsün ya.
I should have
Ah eyvah eyvah.
Yeah,
Gidiyor. Abi sen de bir sessiz ol. Ben çıkıyorum ha. Yürü yürü. Koş koş koş. Koş koş. Trigger. Trigger. Yok bu beni gördü yüzde yüz. Ananı ay. Korktum ya. Koş koş koş. Normal insan. Hoppa hoppa. Koş koş koş. Geliyor. Dur aklıma bir plan geldi.
Let me sell you the dream!
Yakala lan beni yiyorsa. Geliyor tam arkamda. Geldi yemin ediyorum. Vallahi uydu lan plana. Arkadan gelmeden koş koş. O dolabı açmam lazım. Ya. Yok geldi geldi. Ha! Ananı gelmiş. Ananı geldi geldi. Dan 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 dan.
Let's teach you the seven habits. Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules.
Abi çok zor. Şunu gösterme şerefsiz. Gel. Gel kuçu kuçu. Gel. Geliyorsun değil mi? Gel. Al. Ananı geç. Geldi adam geldi. Oh! Koş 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 koş. Allah kapıyı açmaya çalışıyor şu an. Aha şuradaki ventten gideceğiz. Fark etmeden. <gasps> Abi çok iyi. Orada tuvaletten yüzde yüz bir yere gitmiyorduk ama buradan gideceğiz. Çok uğraştık. Zar zor geldik oğlum buraya ya. Ne taraftayım ben? Geldik geldik geldik. Ay şey. Aa! Asansörün anahtarı. Ananı. <coughs> Lan koy. Lan gitsene. Geliyor geliyor şerefsiz. Geri gir. Of ya. Ha. Kapıyı kırıyor. Ha, kapıyı kırdı vallahi. Ben direkt yağdıracağım. Koş. Koş. Geliyor geliyor. Koş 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 abi. Gelme. Ha ha ha. Başardık başardık. Başardık, gelemez daha. Kapa. Başka yerlerden geliyormuş. <gasps> Başardık vallahi. <gasps> Oh, vallahi başardık. Oh. As. Ne oluyor lan? Sen şerif. Hayır gelme ya. Ya sen ne istiyorsun benden? Trager. Aha. Dur lan öl öldürecek lan bunu.
Trager öldü abi. Öldürdük Trager'ı. Şerefsiz. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Öldün mü? Tipine soktum. Çıkalım buradan. Karanlık. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu video çok kısa oldu. Videonun başında Trager'ı öldürdük yapacağım zaten. Niye söylüyorsam. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi her zaman gibi çok seviyorum. Bye.